Videoya geçmeden önce size bir çekilişten bahsetmek isterim. Toplam 8 kişiye ödül verilecektir. Çıkan kişiler istediği hediyeyi seçecek. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videoyu beğenip yoruma herhangi bir şey yazmalısınız. Ne kadar çok hesaptan abone olup ne kadar çok yorum yaparsanız şansınız o kadar artar. Şimdi dilerseniz videoya geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom ve ilk videoma güzel bir içerikle başlamak istedim. Şimdi ise telefona nasıl PES 13 indirilir onu göstereceğim, dilerseniz başlayalım. Sonraki videolarda PES 21, PES 14 videoları da gelecek. Play Store'ye PPSSPP yazın ve indirin. Şu an bende de yükleniyor. Gördüğünüz gibi yüklendi. Sonra tekrar Play Store girip Zarchiver yazıp indirin. İndikten sonra istediği tüm izinleri verin. Bende yüklü. Şimdi PPSSPP'ye girin ve yaptıklarımı yapın. Klasör ismini PSP yapıp tamam deyin ve bu klasörü kullan deyin. Şimdi PPSSPP'den çıkın. Chrome girin. Arama yerine yazdığımı yazın. En üsttekine girin. Aşağı kaydırıp birincisine basın. Burada APK indir tuşuna basıp hemen geri tuşuna basın. Sağ üstteki 3 noktaya basıp gösterdiğim tuşa basın, yani indir tuşuna basın.
Sizin için Türkçe'ye de çevirdim. Gördüğünüz gibi iniyor. Evet, indi, inme kısmını kestim. Şimdi sakın inen dosyaya tıklamayın. Buradan çıkıp Zarchiver'e giriyoruz. Zarchiver'den Download klasörüne girip indirdiğimiz dosyayı buluyoruz. İşte dosya burada. Bu dosyanın üzerine basılı tutup kopyala diyoruz. Sonra yukarıdaki download yazan yere basıp cihaz hafızası diyoruz. Aşağı inip PSP dosyasını bulup içine giriyoruz. Game dosyasının içine giriyoruz. Alttaki pano tuşuna tıklıyoruz. Yükleme bitince hiçbir şey yapmadan uygulamadan çıkıyoruz. Şimdi de PPSSPP'ye giriyoruz. Buradan aç'a tıklıyoruz. Buradan Game tuşuna basıp bu klasörü kullan diyoruz. İzin vere tıklıyoruz. Ve kurulum bitti. Şimdi biraz oyunu göstereyim.